Evet yeğen. Şu anda neredeyiz? Bir anlat bakayım.
Bu Akseki sınırları içerisinde yanılmıyorsam aşağıda Akşahap. Akşahap köyünün Püser Yaylası.
Püser Yaylası'ndayız. Seydişehir'den kaç kilometre burası?
Yaklaşık 50 kilometre.
50 kilometre yol geldik. Kaç saat yürüdük?
Yarım saat kadar yürüdük.
Yarım saat yürüdük. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi yani doğa sevgisi, çiçek sevgisi, yani doğada olmak bizi böyle bu şekilde, yani hiçbir zahmet duymadan sabah 50 kilometre yol yürüyerekten ve yürüyerekten değil araçla bir 45 dakika işte yarım saatte yaya yürüyerekten buraya geldik. Buranın bir özelliği işte Kardelenin ana yurdu değil de yani o en çok yoğun olan bölgelerden bir tanesi. Ana yurdu tabii ki Çimi, yani bizim bildiğimiz Kardelenin ana yurdu. En çok en güzel kardelenler orada. Burada da tabii Akseki bölgesi diyebiliriz.
Ama Akseki bölgesi diyebiliriz yani bölge olarak.
Yani gelirken endişelenmedik mi buraya? Yani hayvanlar mayvanlar böyle hiç kimsenin gelmediği bir ortama ne cesarette geldik?
<laughs>
<laughs>
Yani hayvan popülasyonu güzel gözüküyor izlere bakılınca. O da sevindirici bir şey.
Ayı izleri var, kurt izleri var, domuz izleri var bolca.
Bolca.
Kurt demiştik, tilki var, tavşan var herhalde. Bu bölge iyi yani hayvan popülasyonu açısından sevindirici.
Nasıl bir sene kardelenleri beğendin mi böyle zamanlama olarak? Her yıl geliyor musunuz?
Aşağı yukarı her yıl geliyoruz. Bu yıl bir 10-15 gün daha geç açmış kar çok o yağdığı için. Ama her sene bu kardelenleri görmeye geliyoruz. Çok da keyif verici.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi yani kardelenlerin bir kısmı karın içinde. Burada daha çok kar var. Yani orta bölge biraz karlar erimiş ama yamaçlarda karlar var. Karların içinde kardelenler var. Tabii onlar görüntüledik. Yani görüntünün zaman alan içinde onları size göstereceğiz, paylaşacağız. Yani güzel görüntüler çekmek için başta bunu keyif alarak yaptığımız için buralara geldik. Hiçbir böyle ticari veya şey amacımız yok. Sadece bu işleri çok seviyoruz. Mutlu oluyoruz, spor yapıyoruz, doğayla iç içeyiz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın diyoruz.